Denizli'de dokuz yıl önce restoranlarında ödüllü çöp şiş yarışması başlatan Çöp Şişçi Mehmet sosyal medyadan canlı yapılan yarışmada Türkiye'nin dört bir köşesinden binlerce yeme tutkununu ağırlamaya devam ediyor. Yaşanan renkli anlar nedeniyle hem dünyada hem de Türkiye genelinde en çok izlenen yarışmalar arasında en üst sıralara yerleşen Çöp Şişçi Mehmet, yeni bir yarışmacısı ile daha adından söz ettirmeyi başardı. Belli şartlar doğrultusunda para ödülüne ulaşılan yarışmayı uzun zamandır takip eden yirmi sekiz yaşındaki yarışmacı Yusuf Kaplan, izlediği canlı yayınlardan etkilenerek yarışmaya katılmaya karar verdi. İstanbul'dan yola çıkarak Pamukkale ilçesine bağlı Pınarkent mahallesinde faaliyet gösteren Çöpşişçi Mehmet'e yarışmacı olan Yusuf Kaplan, kendisine verilen sürede üç yüz altmış adet çöp şiş, bir lavaş, bir ayran, bir soda, bir, beş litre su ve beş tatlı yiyerek yüz seksen bin Türk Lirası para ödülüyle yüz bin Türk Lirası değerindeki son model iPhone cep telefonunun sahibi oldu. Büyük bir iştahta önüne getirilen çöp şişleri tüketerek üç yüz bin liralık ödüle ulaşan Yusuf Kaplan'ın renkli görüntülere sahne olan lezzetli yarışması sosyal medyada binlerce kişi tarafından canlı izlendi. Türkiye genelinden gelen misafirlerin katıldığı ve geçen dokuz yıla rağmen büyük ilgi görmeye devam eden yarışmada yeni bir rekor kırıldığını belirten işletme ortaklarından Yusuf Kaya, yarışmacının bu kadar yiyebileceğini düşünmüyorduk ama bizi yanıltarak üç yüz altmış tane çöp şişi yedi. Yarışmacımız rekoru kırar üç yüz altmış tane çöp şiş yiyerek bizden yüz seksen bin Türk Lirası ve bir adet iPhone cep telefonu kazandı. Biz iki bin on altı yılından bu yana yarışmayı düzenli olarak yapıyoruz ve birçok kere ödül verdik. Hatta çöp şiş yeme yarışmasını ilk defa biz başlattık. Senede birçok yarışmacımız ödül kazanıyor. Arkadaşımız erkekler sıfır kategorisinde bugüne kadar kırılmamış rekoru kırdı. Yusuf kardeşimiz üç yüz altmış tane çöp şiş yedi, bu da yaklaşık üç buçuk kilogram ete tekamül ediyor dedi. Vakit olsa daha da yiyebilirdi. Yemeği ve yemek yarışmalarına katılmayı sevdiğini ifade eden yarışmacı Yusuf Kaplan ise yarışmayı İstanbul'dan katıldım. Yarışmayı sosyal medyadan gördüm ve bu yarışma için uzun süre hazırlandım. Bugün de İstanbul'dan Denizli'ye çöp şişçi Mehmet'e yarışmaya geldim. üç yüz altmış tane çöp şiş yiyerek büyük ödül olan yüz seksen bin Türk Lirası ve cep telefonu kazandım. Süre yetmedi, çöp şişin bir tanesini son dakikada yiyebildim. Biraz daha süre olsa dört yüz tane çöp şişi tamamlayıp en büyük ödül olan yedi yüz bin T L'yi kazanabilirdim. Böyle bir yarışma düzenledikleri için çöp şişçi Mehmet'e teşekkür ederim. Evde kolay kolay doymak bilmiyordum. Çöp şişçi Mehmet'e gelerek hem karnımı doyurdum hem ödülü kazandım şeklinde konuştu.